Herkese yeni bir videodan selam arkadaşlar. Geleneksel pazar günü videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizlere çok önemli bir video konusu seçtim. En çok gelen sorulardan derledim bunu. Avrupa'ya, özellikle Polonya'ya gelmenin anahtarı Schengen vizesi ve Schengen vizesini herkes çok zor olduğunu düşünüyor. Bununla alakalı olarak planlı, doğru ve tutarlı bir şekilde gayet ulaşılabilir. Bugün size onu anlatacağım. Öncelikle ben Onur. Sizlere Polonya'da ve Avrupa'da yaşamanın tecrübelerini aktarıyorum tek tek ve Avrupa'ya gelmenin yollarını ekstra olarak anlatmaya çalışıyorum. Ekstra olarak da Fulya, çok kısa kendinden bahsedersen hemen Schengen vizesinin nasıl kolay bir şekilde alındığını anlatalım.
Merhabalar, ben Fulya. Letonya'da yaşıyorum yaklaşık 3 yıldır. Aynı zamanda Paldes Danışmanlığı'nın kurucu ortaklarındanım. Letonya koluyla ilgileniyorum. Şimdilik hazırım.
Harika. Şimdi arkadaşlar, Schengen vizesi geçiş anahtarı dedik. Avrupa'ya gelmeden önce bilmeniz gereken her şeyi ben sizlere videolarda açıkladım. Geçmiş videolarıma göz atabilirsiniz. Bugün ise Avrupa'ya Schengen vizesi almak için yapmanız gerekenleri anlatacağım. İnsanlar öncelikle bu Schengen vizesinin gerçekten de çok zor olduğunu düşünüyor. Ancak Schengen vizesi zor değil. Sadece gerçekten de Schengen checklist işi. Yani gerçekten de bütün gereken bilgileri doğru ve tutarlı bir şekilde yaptığınız zaman, adımları doldurduğunuz zaman her şey çok kolay bir şekilde oluyor. Öncelikle ilk adımımız ne? Arkadaşlar, seyahat etmek istediğiniz ülkeyi belirlemek. Biz de bunu sizlere randevularının açık olduğu ülkeye göre belirliyoruz. Ancak sizler de kendiniz gezmek istediğiniz, gerçek anlamda merak ettiğiniz ülkeleri yazabilirsiniz. Ona göre randevusunun olup olmadığına bakaraktan beraber bir kontrol edebiliriz. Ayrıca Schengen vizesinde en önemli olay tek girişli mi yoksa multi mi? Yani çoklu girişli mi? Eğer ki sizler tek girişli bir vize aldıysanız ve sizlerin 40 günlük bile vizesi olsa gidip geldiğinizde sizin Schengen vizeniz bitmiş oluyor. İkinci defa tekrar Avrupa'ya giremiyorsunuz. O yüzden bu ufak detaylar çok önemli. Özellikle bize inanılmaz çok soru geliyor. İlk etapta Fulya'ya sormak istiyorum. Yani bizim halkımız bunu gerçekten Schengen vizesinin çok pahalı olduğunu, çok zor olduğunu düşünüyor. Sana gelen de sorulardan derleyecek olursak sen ne düşünüyorsun? Önce bir fikir alışverişi yapalım.
Yani bize gelen tecrübelerime dayanarak söyleyebilirim ki insanlar bilmediği, sadece kulaktan duyma fikirlerle yola çıkarak ön yargılı yaklaşıyorlar aslında. Çünkü yani birçok insan tatile gitmek istiyor, tatil planı yapıyor. Aslında Avrupa'yı da görmek istiyor. Ancak çekiniyor, korkuyor, nereden başlayacağını bilmiyor ve proses onlara bilmedikleri için çok uzun ve meşakkatli geliyor açıkçası. Ancak Şu an yurt dışında tatil yapmak iç turizmimizden çok daha avantajlı fiyatlara geliyor. Hem yeni ülkeler görmüş oluyorsunuz, hem yeni kültürlerle tanışmış oluyorsunuz. Aynı zamanda cebinizde de birazcık para biriktirmiş oluyorsunuz. Özellikle turistik vizeyle gelip görüp tatilini yapıp aynı zamanda birçok teknolojik eşyayla da dönen <laughs> bu tatili de çok daha ucuza getirmesine sebep olacak özellikler var aslında. Bunlar birazcık bilinçsizlik, biraz da yanlış yönlendirmeyle alakalı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Ancak devamını birlikte getiririz muhtemelen. Sorularla başlayalım.
Harika. Şimdi arkadaşlar çok kısa ve hızlı bir şekilde anlatacağım size. Schengen vizesi almak istiyoruz. Öncelikle hedef ülkemiz oldu ve öncelikle biz tek girişli bir vize almak istemiyoruz. Tabii ki sadece Yunanistan'ı görmek istiyorum. Sadece Amsterdam'a gidip geri gelmek istiyorum dediğinizde tek girişli bir vize alabilirsiniz. Bu bir kez girip çıkabilirsin ve vize biter çıktığında kesinlikle. Bir de çoklu giriş bizim en çok önerdiğimiz. Yani birkaç tane ülke, yani rotan belirleniyor. Birkaç tane ülke gezeceksin ve ülke planını mantıklı bir şekilde yaptın. Yani biz öncelikle burada en hassas ve Schengen vizenizin daha sonra da tekrar alabilmeniz için örnek vereceğim. Örnek veriyorum, ben İsveç'e gideceğim, Stockholm'u gezeceğim, daha sonrasında Amsterdam'ı gezeceğim. Ama ben Amsterdam'da 6 gün kalacağım, İsveç'te 3 gün kalacağım. Eğer ki ben İsveç'ten turist vizesine başvurursam, Schengen vizesini İsveç'ten alırsam ve Amsterdam'da daha fazla kalacağım için bir sonraki Schengen vizemde problem yaşayabilirim. Çünkü vize ihlali yapmış oluyorum. Arkadaşlar öncelikle en çok kalacağınız gün olarak en fazla zaman geçireceğiniz ülkeden vize başvurunuzu yapmanız gerekiyor. Diğer ülkeleri de gezebilirsiniz. O konuda bir sorun yok. Ve buradaki en önemli püf nokta başvuru değil. Şimdi başvuru yaptığınız zaman bir metin var. Başvuru formu var. O başvuru formunu beraber dolduruyoruz zaten. O konuda içiniz rahat olsun. Gerçekten de çok kolay bir şekilde başvuru formunu doldurabiliyorsunuz. Ama en önemli şey niyet mektubu. Niyet mektubunda sizin seyahatinizi çok düzgün ve güzel bir şekilde anlatmanız bekleniyor. Öylelikle de niyet mektubunda bence profesyonel bir yardım almanız gerekiyor. Fulya da bahseder niyet mektubunun önemini, yani red alanlar da çok oldu. Niyet mektubunu doğru ve planlı bir şekilde yapmadığından dolayı. Fulya, ne diyorsun bu niyet mektubu konusunda?
Kesinlikle çok haklısın. Öncelikle dediklerinin tümüne katılıyorum. Doğru planlama ve doğru niyet mektubu yazımı çok önemli. Ancak söylediğim bir bilgiye ek bir not eklemek istiyorum. Dedin ya en çok kalacağın ülkeyi belirlemek, işte İsveç'ten Hollanda'ya gitmek, yani uçak kullanacakları için kontrol edilebilir ve denetlenebilir olduğu için ikinci vizeye başvurduğunda sıkıntı yaşayabilir.
Hı hı.
Ama Almanya, Hollanda böyle yakın yerleri gezecekse otobüs kullanarak aslında denetime takılmadan kurtulabilir.
Hı hı.
E,
Bu ekstra bilgi.
Evet, bu da ekstra bilgi. Yani onu da tabii ki de planlamasını birlikte yapabiliriz. Hangi ülkeleri gezeceğini belirlemek o yüzden çok önemli. Eğer otobüs kullanabileceği ya da kendi aracıyla, kiralayacağı aracıyla gezebileceği yerlerse eğer belki durumu değiştirebiliriz. Ama bunlar da tabii ki de bir profesyonelden yardım almak çok önemli.
Hı hı.
E, ikinci konuda niyet mektubu konusunda niyet mektubu gerçekten sizin sunduğunuz belgelerin aslında doğruluğunu, inandırıcılığını ve neden bu vizeye ihtiyacınız olduğunu aslında anlatabileceğiniz insanların size hakkında, yani vize memurunun sizin hakkınızda bir fikir oluşturabileceğini oluşmasını sağlayan en önemli dokümasyon aslında. Çünkü para göstermek bir şekilde kolay olabilir 3 ay önceden planlandığı takdirde. Ya da işte ne bileyim düzenli bir işiniz varsa olumlu gibi gözükebilir ama niyet mektubunda bunu doğru şekilde açıklamazsınız ve ziyaretinizin aslında amacını doğru şekilde sadece gezmek, görmek ve geri dönmek olduğunu kanıtlayıcı bilgilerle açıklamazsanız eğer ne kadar düzgün ve tam dosya verseniz de ret alma olasılığınız bir o kadar fazla oluyor aslında doğru niyet mektubu yazamamaktan. O yüzden diyoruz ki özellikle Cascade kuralı geldikten sonra da artık her bir reddin çok önemi var aslında. Daha doğrusu her bir onay bir sonraki onayın gün sayısını artıracağı için onaylara çok daha fazla önem katıyor. Bu nedenle niyet mektubu, doğru dokümasyon ve sunduğunuz belgeler hedef ülkelerle beraber çok çok önemli hale geldi artık. Bu şekilde.
Harika. Şimdi ben size kısaca anlatacağım. Eğer ki isterseniz yorumlarda yazın. Ben sizlere adım adım gerekli evrakları ve her şeyi anlatmaya hazırım. Öncelikle arkadaşlar, eğer ki asgari ücretli bir çalışan dahi olsanız gözünüzde çünkü çok büyük bir şeymiş gibi geliyor. Schengen vizesi almak için gerekli belgeler. Arkadaşlar, 1. Sizin 6 aylık bir pasaportunuz olması lazım. Minimum 6 ay geçerliliğe sahip bir pasaport. Onun dışında gelirinizi ispat etmeniz gerekiyor. Ve bu gelirinizin 3 aylık dökümünü sizler sunmanız gerekiyor. Ve çok büyük rakamlar değil. İnsanlar bu konularda çok eksik ve 50.000 TL, 60.000 TL bir birikiminiz varsa ve ekstra olarak 3 aylık güzel ve gelirinizi ispat edebiliyorsanız, asgari ücretli bile olsanız o seyahatinizi Yunanistan'a, Atina'ya gideceğim şeklinde 3 günlük, 5 günlük vizeler alabilirsiniz arkadaşlar. Ve ekstra olarak yani aldığınız vizeyi ikinci defa aldığınız zaman Cascade kuralından dolayı, Cascade ile alakalı videomuz da var YouTube kanalımda, oradan da bakabilirsiniz. Oradan ikinci vizenizi daha uzun alabiliyorsunuz arkadaşlar.
Ekstra olarak da niyet mektubu çok önemli. Şirketinizde çalıştığınız yerin size bir kağıt yazması. Şu şu tarihler arasında işte Onur seyahat edecektir. Ondan sonrasında işine geri gelecektir şeklinde yazmanız çok önemli arkadaşlar. Büyüttüğünüz kadar zor değil ve pahalı değil. Gezmek gerçekten çok ucuz. Yani bir Avrupa seyahati yapmak istediğinizde hiçbir Avrupa'da kalma planınız olmayabilir. Sadece görmek istiyor da olabilirsiniz. İnanın gerçekten de çok ucuz maliyetlerde yapabileceksiniz. Bana lütfen Instagram Paldies Yurtdışı Eğitim veyahut da yorumlar kısmından merak ettiğiniz her şeyi yazın. Tek tek de anlatabiliriz. Benim son sözlerim bunlar. Yani bu video için sizlere uzun uzun tek tek başvuru formunda işte sizin isim soyisim, doğum tarihi yazmanız gerekiyor. Avrupa'da bir akrabanızın olup olmadığını belirtmeniz gerekiyor gibi başvuru formunu tek tek anlatmanın çok bir anlamı yok arkadaşlar. Gerçekten çok kolay ve isterseniz de tekrardan yeni bir videoyla başvuru formunu beraber doldururuz. Onu sizlere paylaşırım ve ekstra olarak da niyet mektubu asıl önemli olan, seyahat etmek istediğiniz yerleri doğru planlayıp orada yapacağınız etkinliklerden de bahsetmeniz gerekiyor. Yani özetle profesyonel bir danışmanlık alarak bu işi çok kolay bir şekilde yapabilir veyahut da kendi tecrübeniz ve araştırmanız varsa yine aynı şekilde sizler de yapabilirsiniz diyorum. Fulya'ya son sözü bırakıp daha sonra ben bugünkü pazar videomuzu sonlandıracağım arkadaşlar.
Dediklerin hepsine katılıyorum Onur. Kesinlikle bir profesyonelle özellikle ilk başvurusunu yapacak. Çalışanlar üzerine gittik ama öğrenciler için de bu geçerli. Yani ailelerini sponsor olarak gösterip kendileri de gayet gezebilirler. Bir gelir göstermeden, daha doğrusu ailelerinin gelirini kendilerine göstererek arkadaşlarıyla bir seyahat planı yapabilirler. Çünkü artık Türkiye'de tatil yapmaktan çok daha ucuza geliyor. Onun yerine yeni bir ülkeyi gezip görebilir. Belki yaşam planını da onun üzerine kurabilir aslında. Gençler için de çok büyük bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Değerlendirsinler, gezsinler. Biz eğer ihtiyaçları olduğu takdirde de biz her zaman buradayız dediğiniz gibi yorumlara yazıp bizden destek alabilirler. Bekliyoruz.
Tamamdır. Harikasın. Çok teşekkür ederim öncelikle verdiğin bilgiler için.
Teşekkür ederim.
Şimdi arkadaşlar ekstra olarak da şunu belirtmek istiyorum. Turist vizesiyle Avrupa'ya geldikten sonra eğer ki gerçekten bütçeniz varsa sizler orada kalmayı planlayabilir ve bazı detaylarla, bazı yollarla direkt olarak kendiniz orada oturum sürecine başlayabilirsiniz. Böyle bir ihtimal de söz konusu arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Haftaya yine aynı şekilde her pazar olduğu gibi kanalımda yeni bir videoyla karşınıza çıkacağım. Önerilerinizi yorumlara yazabilir. Ekstra olarak da Paldies Yurt Dışı Eğitim Instagram hesabından daha özel detaylı cevaplar istiyorsanız oradan bizleri arayabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.